Görünüşe göre Ukrayna, Rusya'nın enerji altyapısına yönelik saldırılar konusunda kendi koyduğu kısıtlamaları kaldırdı. Bu nedenle son günlerde birkaç Rus bölgesi, elektrik santralleri ve termik santrallere yapılan saldırılar nedeniyle karanlığa gömüldü. Örneğin beş Ekim akşamı Belgorod'da birkaç patlama oldu. İnternetteki videolara göre şehrin bazı bölgelerinde elektrikler kesildi. Belgorod valisi Vyacheslav Gladkov şehirde enerji altyapısının zarar gördüğünü açıkladı. Daha sonra altı Ekim gecesi insansız hava araçları Rusya'nın Bryansk bölgesindeki Klintsi'de bulunan termik santrale saldırdı. Yerel halk muhtemelen bunun güçlü bir füze saldırısı olduğunu söyledi. Ukrayna tarafı ise sadece Rusların karşılık aldığını belirtti. Aynı zamanda Ukrayna, Rusya'nın petrol rafineri sektörünü sistemli bir şekilde yok ediyor ve bu nedenle ülke genelinde benzin sıkıntısı yaşanıyor. Kremlin ise benzin sıkıntısının sözde rafinerilere yapılan saldırılarla hiçbir ilgisi olmadığını iddia ediyor. Bu bağlamda birçok uzman, Ukrayna'nın Rusya'ya yönelik saldırılar konusunda bazı tabuları kaldırdığına inanıyor. Çünkü Rusya, Ukrayna'nın enerji altyapısına yönelik saldırılarını sadece tırmandırıyor. Bu arada Ukrayna bu kışa ciddi şekilde hazırlandı ve kaynakların belirttiğine göre Ukrayna'daki elektrik tedarikçileri ülkenin enerji arzını Rus saldırıları sırasında bile sağlamak için süper gizli yerlerde saklanan Amerikan yapımı büyük batarya ağlarına güveniyor. Benim adım Alexey Pechii. Bugün takvimde altı Ekim. Bu bölümde Ukrayna'nın trafo merkezleri, termik ve elektrik santrallerine saldırı yasağını kaldırmasını ele alacağız. Hatırlatmak isterim, bu YouTube kanalında her gün birkaç haber analiz videosu yayınlanıyor. Böylece tüm haberleri takip edebilirsiniz. Bu YouTube kanalına ve Pechii News adlı Telegram kanalıma abone olmanızı tavsiye ediyorum. Bağlantı videonun açıklamasında, haberleri orada anında paylaşıyoruz. Tüm şehirde bir anlık kesinti oldu.
Ukrayna'nın artık Rusya'ya saldırılarda kendini tutmadığı anlaşılıyor. Önce Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin yalnızca askeri hedeflerinden bahsedeceğim. Ukrayna Savunma Kuvvetleri altı Ekim gecesi Nizhny Novgorod bölgesinde bulunan Rusya'nın patlayıcı ve mühimmat üreten fabrikasını ve işgal altındaki Kırım'daki petrol ve petrol ürünleri aktarma tesisini vurdu. Bu bilgi Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Genelkurmay Başkanlığı tarafından bildirildi. Orada ayrıca Sverdlov adını taşıyan fabrikanın Nizhny Novgorod bölgesinde yer alıyor. Bu, Rusya'daki en büyük patlayıcı madde üreticilerinden biri ve orada neredeyse tüm mühimmat türleri donatılabiliyor. Havacılık ve topçu mühimmatları, havacılık bombaları, hedefe yönlendirilebilenler de dahil olmak üzere kümülatif savaş başlıkları, tank savar güdümlü füzeler, mühendislik birlikleri için mühimmatlar ve hava savunma füze sistemleri için savaş başlıkları. Ayrıca Ukrayna savunma güçleri, işgal altındaki Feodosia'da anonim ortaklık deniz petrol terminalinin tesislerini vurdu. Bu, petrolden ve petrol ürünlerinden oluşan yüklerin demiryolu tanker vagonlarından deniz gemilerine ve geri taşındığı çok işlevli bir teknolojik komplekstir. Ayrıca burada petrolün kara taşıtlarına aktarımı da gerçekleşmektedir. Bu kuruluş, işgal altındaki Kırım'da Rusya Federasyonu ordusuna destek vermektedir. Bu tesiste başarılı bir saldırı sonucunda yangın çıktığı tespit edildi. Ayrıca işgal altındaki Kırım'da Ukrayna askerleri Rusya Federasyonu'nun on sekizinci Birleşik Silahlı Ordusu'nun ayrı bir lojistik taburunun mühimmat deposunu vurdu. Genel olarak Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Rusya'nın petrol rafinerilerini aktif biçimde yok ediyor ve bence artık birçok kişi sayısını bile unuttu. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Rusya'daki rafinerilere kaç kez saldırdı ve bu saldırıların ölçeği sadece artıyor. Ve burada beş Ekim'de Feodosya'daki petrol deposuna yapılan saldırıya geri dönelim. Feodosya'daki petrol deposunun kapasitesi iki yüz elli bin ton yakıttır. Ayrıca yarımadada ciddi bir benzin kıtlığı oluştu. Kırım'ın işgalci yönetiminin başkanı bu, adı neydi? Aksenov, işte bu Goblin, işte bu Aksenov iki hafta önce sorunun iki gün içinde çözüleceğine söz vermişti. Ama bir şekilde olmadı. Önce bir kişiye otuz litre sonra yirmi litre benzin verilmeye başlandı. Burada bir de petrol terminaline saldırı oldu ve büyük ihtimalle artık Kırım'da benzin daha da azalacak. Ve beşinden altısına geçen gece Ukrayna, Tuapse'deki petrol rafinerisine de saldırdı.
Rusya'nın petrol rafinerilerine yapılan saldırılar sadece benzin istasyonlarındaki kuyruklarla sınırlı kalmadı. Rusya'da kuponla benzin satışı tekrar başladı ve yakıt fiyatları arttı. Ağustos ayında saldırılar başladığından beri bu saldırılardan Rusya'daki otuz sekiz petrol rafinerisinin on altısı etkilendi. Çoğu, üstelik birkaç kez, yani tamir gereksiz, nasıl olsa yine vurulacak. Burada size ilginç bir infografik göstermek istedim. Bakarsanız burada Ukrayna'nın rafinerilere saldırdığı süre boyunca Rusya'daki yakıt krizinin haftadan haftaya nasıl yayıldığı gösteriliyor. Biri çıkıp sorun yok diyebilir ama aptal Ruslar anlamayınca Ukrayna daha da ileri gitti. beş Ekim akşamı Belgorod'da bir dizi patlama meydana geldi. Sosyal medyada paylaşılan bir videoya göre şehrin bir bölümünde elektrikler kesildi. Belgorod bölgesi valisi Vyacheslav Golodkov, şehirde enerji altyapısında hasar olduğunu açıkladı. Yerel sosyal medya gruplarına göre Luç gaz türbinli termik santralin trafo merkezi saldırıya uğradı. Trafo merkezine yapılan saldırı nedeniyle sadece Belgorod'da değil, Belgorod'a komşu bölgelerde de elektrik yok. Holodkov'a göre tüm acil müdahale ekipleri olay yerine sevk edildi. Ayrıca Belgorod'daki hastanelerin yedek enerjiye geçtiğini belirtti. Yani Belgorodlular, biliyorsunuz, sadece kısmen birazcık Ukraynalıların hissettiklerini hissettiler. Savaşın tüm geniş çaplı aşamasını, Rusların kritik altyapıya saldırdığı tüm o aşamayı, Belgorodlular elektrik kesintisi ve zorlukları yavaşça hissetmeye başlıyor. Işıksız ve ısınmasız yaşamayı ve dahasını anlamaya başlıyorlar. Ama bu her şey değil. Bryansk bölgesindeki Klintsi şehrinde yerel termik santralde büyük bir yangın çıktı. Muhtemelen tesise bir füze saldırısı düzenlendi. Görgü tanıklarına göre termik santral bölgesinde yangından önce güçlü bir patlama oldu. Yerel halk şehirde elektrik kesintileri yaşandığını bildiriyor. Peki ne oldu? Ukrayna bu olayı yorumlamamaya karar verdi. Sadece Rusların Ukrayna enerji altyapısına yaptıkları saldırılara simetrik bir yanıt aldıklarını belirtti. Biz çok uzun süre sabrettik. Ukrayna çok uzun süre ne termik santrallere, ne trafo merkezlerine, ne de benzer yerlere saldırmadı. Kendini tuttu, sadece askeri hedefleri vurdu. Zamanı geldi ve bu yüzden vuruyoruz. Ayrıca Wall Street Journal'a göre Ukrayna savaşta dördüncü kışına giriyor. Elektrik tedarikçileri ülkenin enerji arzı için Amerikan yapımı büyük batarya ağlarına güveniyor. Bu bataryalar altyapı ciddi tehdit ve saldırılar altında olduğundan gizli yerlerde saklanıyor. Wall Street Journal toplam iki yüz megawatt gücündeki batarya parklarının yaklaşık altı yüz bin haneye iki saat boyunca enerji sağlayabileceğini belirtiyor. Bu da resmi olarak yedi yüz bin nüfuslu Washington büyüklüğünde bir şehrin yaşamını sürdürebilmesine eşdeğer.
Yani bombardıman sırasında enerji üniteleri mühendislere elektrik arzını yeniden sağlamak ve elektrik kesintisini önlemek için zaman kazandırıyor. Akü parklarının Ukrayna'nın enerji arzındaki boşlukları kapatmaya ve bunu düzenlemeye yardımcı olmak, ayrıca alternatif bir enerji kaynağı sunmak amacıyla geliştirildiği bildiriliyor. Ağ saldırıya uğrasa bile yüz kırk milyon dolarlık program zaten Ağustos ayında tamamlandı. Ve Wall Street Journal'ın yazdığına göre bataryaların vurulmasını önlemek için Ukraynalılar, onların tam konumu ve Rus saldırısına karşı korunmaları için alınan önlemlerin detayları, stratejik olarak yerleştirilen hava savunma sistemleri de dahil olmak üzere hakkında sessiz kalıyorlar. Kiev ve Dnipropetrovsk bölgelerinde enerji şebekesine altı adet akü depolama sistemi eklendi. Başka bir kaynak, örneğin termik santral devre dışı kaldığında onlar elektrik sağlıyor ve bu da son yıllarda Ukraynalıların karşılaştığı uzun süreli elektrik kesintilerinin önlenmesine yardımcı oluyor. Burada üç nokta koyacağım. Bu bölümün altındaki yorumlara görüşlerinizi ve çıkarımlarınızı yazın, kanala abone olun, zil simgesine tıklayın ve beğenmeyi unutmayın. Hepsi bu kadar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.